Nam nam nam. Oh, bayağı bir uyumuşum ya. Yeni bir gün oldu sonunda. Gideyim de elimi yüzümü yıkayayım. Bir kendime geleyim. Oh, çünkü hala uykum var. Şöyle yıkayayım da. Oh, çok güzel geldi.
Bulamıyorum. Burada da yok, burada da yok.
Ha?
Nerede bu? Sepetlerin içerisinde de yok. Benim parfümüm nerede Gürol?
Ne? Parfümüm ne? Ne alaka? Parfümünü sen niye arıyorsun ve ayrıca bu kıyafetin de senin ne böyle? Sen nereye gideceksin bakayım?
Güzel olmuş muyum? Bana baksana, nasıl duruyorum sence?
Evet, hem de bayağı bir güzel olmuşsun da nereye gideceksin sen böyle ya?
Arkadaşımla buluşacağım. McDonald's'a gideceğim.
McDonald's'ta arkadaşına buluşacaksın. Bir kere senin arkadaşın yok ki bu köyde. Sen hangi arkadaşına buluşacaksın?
Var işte, yeni arkadaş edindim, tamam mı? Aman parfümüm de yok zaten. Neyse çıkıyorum ben, kendine dikkat et.
Ama bir dakika dur dur, arkadaşın adını söylemedin bana.
<chuckles> Arkadaşımın adı bir şey işte, sana ne benim arkadaşımın adından. Hadi ben gittim.
Aa! Şuna bak, kaçamak cevaplar verdi. Hem de McDonald's'a gidiyor. Ama bunun bu köyde arkadaşı yok ki ya. Dur bakayım, acaba gerçekten de McDonald's'a mı gidiyor? Yalan mı atıyor yoksa bana? Bakayım, McDonald's'ın oraya gitti. Arabasını park etti ve birisinin yanına doğru gidiyor. Aa, selam verdi birisine. Orada birisi var. Aa, masaya oturdu bir de. Var ya, kesin Gökçe bir işler çeviriyor. Çünkü Gökçe'nin bu köyde arkadaşı yok. Onu gidip izlemem lazım. Ama şöyle izleyeceğim arkadaşlar. Kılık değiştirip izleyeceğim. Kıyafet dolabımda şöyle kıyafet olacaktı. Tamam. Bunlar benim işime yarar. Şunları giyeyim bakalım şöyle. Evet, işte bu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bakın kılık değiştirdim. Hiçbir şekilde benim olduğum anlaşılmıyor. Şimdi gideceğim, onu izleyeceğim. Harbiden de bir şeyler mi çeviriyor Gökçe, anlarız şimdi. Şöyle motoruma bineyim bakalım. Evet, bu motorumla gideceğim. Şöyle gidelim. Motoru uzak bir yere park edin de bari anlamasın benim geldiğimi. Şöyle gidelim bakalım. Acaba buluştu kişi kimmiş? Ha? Bu da kim ya? Ha, bu da kim? Arda! Aa, bu Arda değil mi?
Merhaba Gökçe, nasılsın bakalım? Seni uzun zamandır görmüyorum.
Ya Arda, ben de seni çok özledim canım arkadaşım.
<laughs>
İyi ki geldin buraya.
Ne arkadaşı ya Gökçe? Biz seninle sevgiliyiz. Aşkım benim ya. Senin kafan karıştı galiba.
Ya aşkım bebeğim, utandım.
Ne? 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 Arda? Arda uzun zamandır köyde yoksun. Bir de geldin benim sevgilimi mi çaldın? Ulan Arda, ulan Arda, senden beklemezdim. Gökçe de geldi beni aldattı. <laughs> Bir de benim en yakın arkadaşımla aldattı beni Gökçe. <laughs> Bakalım acaba ne konuşuyorlar, onları dinleyeceğim.
<laughs> Bak sana ne aldım. Görmüş olduğun gibi.
Ya bu benim hayatımda gördüğüm en güzel çiçek Ardacığım. Sana çok aşığım, seni çok seviyorum. Gürol asla senin gibi değil. Bana bir çiçek bile Koklatmaz.
Merak etme, ben sana çok güzel çiçekler koklatırdım da hiçbiri senin kadar güzel kokmuyor sevgilim.
Ya <chuckles> Arda beni çok utandırıyorsun.
Ya Gökçe ya. Arda ile beni nasıl aldatırsın ya? Arda uzun zamandır köyümüzde yoktu. Gelir gelmez benim sevgilimi kapmış bir de. Ulan bekleyin siz şimdi. Ben sizin şöyle bir fotoğrafınızı çekeyim de sonra Gökçe'ye kanıtlayacağım tabii ki de bunları. Şöyle yakınlaştıralım bakalım. Şöyle tamamdır. Fotoğrafını çektim. Şöyle bir tane daha çekeyim bakalım. Aa bak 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 yanına gidiyor. Bir de şöyle çekeyim bakalım. Tamamdır, çektim fotoğrafını.
<laughs> Ya Gökçe, hamburger yer misin bakalım canım sevgilim?
Ya aşkım aslına bakarsan yerim ama utanıyorum senin yanında. <chuckles>
Merak etme, ben şimdi garsonu çağırıyorum. Garson, garson buraya gelir misin garson?
Aa, garsonu çağırıyor. Ben şimdi bekleyin size ne yapacağımı bilirim. Gideceğim hamburgerciden kıyafetleri isteyeceğim. Ondan sonra onları trolleyeceğim. Onları günlerini göstereceğim. Arda benim sevgilim almak demiş, göstereceğim sana bakalım Arda. Gidelim bakalım şöyle. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, buyurun ne istemişsiniz? Görmüş olduğunuz gibi menülerimiz orada.
Yok efendim, ben sizden hamburger istemiyorum. Ben sizden sadece bir şey isteyeceğim. Rica etsem bana kıyafetlerinizi verir misiniz?
Ne? Kıyafetlerimi vereyim? <laughs> Çok saçma bir istek bu. Maalesef kıyafetlerimi veremem çünkü bunlar benim iş kıyafetim.
Ya yanınızda çalışsam olur mu peki bir saatlik garsonluk yaparım. Para vermenize hiçbir şekilde gerek yok.
Evet, aslında olabilirdi. Bugün burada tek başımayım. Gerçekten de çok yoruldum. Ama para vermem ona göre.
Yok yok, merak etmeyin, para istemiyorum sizden. Sadece kıyafetlerinizi verseniz, bir de hamburgeri verseniz yeter.
Tamamdır o zaman. Bu mükemmel bir şeymiş. Al bakalım şöyle. Bu kıyafetleri giy ve işe başlayabilirsin.
Teşekkür ederim. Şöyle giyeyim bakalım şunu. Şapkayı da giyeyim. İşte oldu. Tamamdır. Kıyafetleri giydim. Artık onları trolleyebilirim. Benim olduğum anlaşılmıyor hiçbir şekilde. Bu arada şurada iki tane çift hamburger istiyor da onlara hamburger götürmem lazım.
Evet, duydum hamburger istediklerini. Al bakalım hamburgeri götürebilirsin.
Bu arada hamburgerin içine bol acı istedi kendisi ama siz bana verin, ben ona acıyı götürürüm.
Allah Allah, hamburger acı mı yenir ya? <laughs> Çok saçma. Neyse al bakalım şöyle, acıyı da verdim. Bu kadar yeterli mi?
Herhalde yeterlidir. Teşekkür ederim.
Hadi götür bakalım müşteriye.
Tamamdır efendim. Sen şimdi görürsün Arda. Ben şimdi bu hamburgerin içine bayağı bir bol bir acı atayım da bakalım ağzın yansın. Şöyle atalım acıyı. Oh oh. Tamamdır. Bol acılı hamburger. Şimdi bunu Arda yiyince ağzı yanacak. <laughs> Hadi bakalım gidelim şöyle. Merhaba efendim. Hamburgerinizi getirdim.
Merhaba. Allah Allah, Gökçeciğim bu birazcık tanıdık gelmedi mi bu beyefendi sana da?
Bana da birazcık tanıdık geldi ama neyse ya sen hamburgerlerimizi koy Sonra da git.
He, tanıdık mı?
Hadi aşkım hamburger yiyelim.
Allah Allah. Sanki gözüm bir yerden ısırıyor. Hadi bakalım aşkım, aynen öyle yiyelim hamburgeri. Hadi koysana be kardeşim.
Tamam tamam koyacağım kardeşim, koyacağım.
Hmm. Ne bakıyorsun be?
Ne bakıyorsun gözün trene baktığı gibi, ne oldu?
Hiç bir şeye bakmıyorum. Tamam. Alın bakalım şöyle yiyin hamburgerinizi.
Hadi ikile bakayım şuradan, ikile.
Tamam bey, gidiyorum, hadi gidiyorum, yiyin hamburgerinizi.
Sevgilim ikile diyorsa git bakalım. Canım sevgilim.
Sen şimdi görürsün bakalım sevgili, ye bakayım bu hamburgeri, ağzın nasıl yanıyor Arda.
Nom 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 nom. Aa, aa, Gökçe bu ne?
Ne oluyor? Arda ne oluyor?
Yanıyorum. Aa, yanıyorum.
<laughs>
Arda neler oluyor? Sakin ol dedim sana. Ne oluyor sana?
Aa, yandım. Ulan bu hamburger ne böyle? Çok acı. Şunu bir tadına bak. Ben böyle hayatımda acı bir hamburger yemedim.
Yok ya, ben en iyisi tadına bakmayayım. Boş ver sen. Yandım baksana, görmedin mi?
Oh, ağzından alev çıktı.
Ama bu nasıl olur Arda? Hamburgerde acı olmaz ki. Bu çok garip.
Ne bileyim. Vallahi çok acı. Neyse zaten ben burayı beğenmedim. Garson bir garip geldi bana. Garip garip bakıyor vallahi. Neyse biz seninle Starbucks'a mı gitsek aşkım ya? Bence öyle yapalım.
Aa, bu çok güzel fikir. Hadi gel bakalım Starbucks'ta kahvelerimizi yudumlayalım.
Gel gel, arabayı ben süreceğim. Hadi otla bakalım yanına manitam. Da bas gaza aşkım, bas gaza.
Ya aşkım.
Hadi durmaya bas gaza.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Durma bas gaza.
<chuckles>
Aa, bunlar gitti Starbucks'a kahve içmeye gitti bu sefer. Ulan var ya, siz şimdi görürsünüz. Ya bu Arda'ya acı etki etmedi mi anlamadım ki valla. Neyse gidelim bakalım. Acaba Starbucks'a mı gidiyorlar? Evet, Starbucks'a gittiler.
Hadi gel bakalım aşkım, gidelim kahvemizi alalım.
Hazır bunlar içerideyken ben de hemen şöyle motoru koyayım da şuraya. Tamamdır bakalım. Camdan izleyeyim onları. Ne yapıyorlar bunlar?
Aşkım hadi gel bakalım, bahçede oturalım seninle minnoşum.
Hadi aşkım gel bakalım. White mochalarımızı içelim sonra da. <chuckles>
Aynen öyle, vay chocolate mocha. Senin kadar tatlı olmasa da olsun, kahve yine de idare eder. <laughs>
Ya sevgilim benim.
Şunlara bak iyice, bunlar sevgili mevgili aşkım demeye başladı. Bekle ben şöyle yakınlaştırayım kamerayı. Şöyle bunları bir kez daha çekeyim de kanıt olsun. Bakalım, evet tam da çektim. Mükemmel oldu.
Aşkım ya, ben sana şey diyeceğim. Ne zaman biz seninle evleneceğiz? Gürol ne zaman evden dışarı atacaksın ki, biliyorsun yani. Bir senedir biz seninle sevgiliyiz. <laughs>
Sevgilim bak beni iyi dinle. Çok yakın zamanda Gürol'dan ayrılacağım. Sonra seninle çok güzel bir yuva kuracağız aşkım.
Ne? Ne?
Abi Gökçe benden ayrılacak mı? Aa, Gökçe bunu gerçekten senden beklemezdim. En yakın arkadaşımla sevgili olup bir de onunla evlenmeyi mi planlıyorsun? <laughs> Yok yok, bu böyle olmayacak. Ben var ya gideceğim şimdi bunları döveceğim ya. Harbiden döveceğim bu sopayla. Arda var ya şimdi bu sopayı senin kafanı kırmaz mıyım kardeşim? Arda! Arda siz ne yapıyorsunuz burada?
Aa! Bir dakika. Gürol sen misin?
Evet benim. Siz burada ne halt ediyorsunuz bakalım he?
Aa! Yakalandık Arda, ne yapacağız şimdi? <laughs>
Aa, olamaz, yakalandık.
Evet yakaladım sizi.
Ama bir dakika birader, her şey göründüğü gibi değil.
Nasıl her şey göründüğü gibi değil ya? Bakın burada bende fotoğraflar var. Alın sizin gittim fotoğraflarınızı çektim. Bak görüyorsunuz mu? Baş başa otururken hem de.
Ha? McDonald's'ta yakalanmışız Arda.
Ana.
Ne yapacağız şimdi? Bunu Gürol'a nasıl açıklarız?
Evet ya, nasıl açıklayacağız gerçekten biz bunu ya?
<laughs>
Nasıl açıklayacaksın Arda? Gel de bu sopayı açıkla.
Hey hey, dur dur dur.
Gel döveceğim seni. Gel döveceğim.
Dur Gürol dur. Gürol şakaydı, trollendin.
Aa, yardım et! Yardım et! Yardım et Gökçe, benim kafamda kıracak sopayı.
Gürol saçmalama.
Gel buraya.
Saçmalama.
Gel buraya döveceğim seni.
Ya dur be.
Gel buraya döveceğim seni.
Arda benim kardeşim. Sen delirdin mi? Seni trolledik.
Nasıl yani beni trollediniz ya? İnanmıyorum ben size beni trollediğinize.
Ya gerçekten sabahtan beri McDonald's'ta bizi izlediğinin farkındayım Gürol. McDonald's'çı kılığına dönüştün. Hatta gittin hamburgercide gittin kıyafetlerini istedin. Parasız çalıştın.
Evet, parası çalıştık kardeşim. Biz her şeyi biliyorduk zaten.
Nasıl yani? Şimdi sen beni aldatmadın Gökçe. Arda sen de benim kız arkadaşımı çalmadın öyle mi?
Evet kardeşim, biz zaten seni biliyorduk. Sana şaka yapmak istemiştik. Oğlum ben 2 senedir bu şehirde yoktum. Bu şehre taşındım artık. Bu da yani sana şaka olsun diye ilk trollümü bu şehirde yaptım.
Sürpriz şakası. <laughs>
<laughs> İlk troll yaptım. İlk trolü yaptım.
Arda benden rica etti. Ben de kabul ettim. Köye tekrardan hoş geldin Arda'cığım. Ben artık gidiyorum Gürol. Görüşürüz. Trollendin.
Hadi bakalım kardeşim, ben de motor alıp gidiyorum.
<laughs>
Şuna bak bir de benim motorumu alıyor. Ama Arda var ya bunun hesabını senden çok bir soracağım.
Tamam, eve gelirsin kardeşim yürüyerek. Hadi gel film izleyeceğiz.
Of ya. Bunlar bana demek ki troll yapmış. Arda şehre hoş geldin diye bana troll yapmak istemiş. Ulan Arda, ulan Arda var ya bunun hesabını senden soracağım gerçekten kardeşim.